Okulların açılmasına az bir süre kaldı. Ve biz de bu süre zarfında sıkılmış, yorulmuş olabiliriz. Bu videoda şu tepemdeki videonun devamı işte ipuçları. Sabahları geç kalkın. Sabahları geç kalkın dediğimden de saat 1'de, 2'de, 3'te değil. Tabii ki de saat 10, 11, 12 bunlar sizin için geçti. Bana göre erkendir. Bayağı erkendir hatta. Yok, size erkendir, bana geçtir, öyle diyeyim. Bazılarınıza tabii. Neyse, sabah geç kalkın arkadaşlar. 10, 11, 12 şeklinde zaman açısından gün kısalacak geç kalkarsanız ve akşam erken yatarsanız. Akşam erken yattığınızda da sabah geç kalkarsanız da, yani akşam erken yatarsanız saat 8'de 9'da yatarsanız hem okul zamanında arkadaşlar şey yapmış olursunuz. Okul zamanında uyuma düzeniniz olur. Uyuma, yani ne kadar erken yatarsanız o kadar erken kalkarsanız ve rahatlıkla okula gidebilirsiniz arkadaşlar. Akşam erken yattığınızda ve sabah da geç kalktığınızda gerçekten uyumak için harcadığınız zaman, yani gün içerisinde kullandığınız zamandan daha fazla olacaktır ve bu da sizin daha az sıkılmanıza neden olacaktır. Tabii çok sağlıklı bir şey değil geç kalkmak. Mutlaka ve mutlaka fazla yemeyin. Bunu ben değil, Canan Karatay söylüyor. Fazla yediğinizde arkadaşlar uyku düzeniniz de pardon, uyku düzeni değil, yeme düzeniniz bozulur. Her zaman her yerde bir şey yerseniz arkadaşlar siz yani karnınız acıkmaz, yorulmazsınız. Çünkü vücut depoladığı her şeyi, biriktirdiği her şeyi kullanır yorulduğunuzda. Yani yorulmazsınız anlayacağınız. Yorulmadığınız için de erken yatıp geç kalkamazsınız. Bu da zamanınızın uzamasına neden olabilir arkadaşlar. Koşu yapın. Koşu yapmak elbet ki sizi yoracaktır ve akşam erken, sabah da geç kalkmanıza neden olacaktır. Siesta yapın. Siesta daha çok İspanyolların yaptığı bir şey. Saat 12'den saat akşam 4'e kadar, 16'ya kadar arkadaşlar bunlar uyuyor. Neden uyuyor? Hava çok sıcak oluyor İspanya'da. Hava çok sıcak olduğu için bütün dükkanlar, yani İspanya'da saat 12 ila 4 arasında hiçbir kimseyi göremezsiniz sokaklarda. Siesta yaparsanız tabi geç kalkamazsınız. Sabahları geç kalkamazsınız. Geç kalkarsanız siesta yapmayın. Yani öyle diyeyim. Siesta yaparsanız sabahları geç kalkmayın. Öyle diyeyim. Ben bir siesta yapmak neyinize yarayacak? Tabii ki de zamanın kısalmasına neden olacak. Gündüzleri daha az sıkılmış olacaksınız.
Televizyona gömülmeyin arkadaşlar. Televizyonda zaman geçmez. Uzar, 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 uzar. Belki de 2 metre olur. Hiç bilemeyiz. Televizyon zaten sağlığa zararlı, radyasyon yaydığı için televizyon yerine ne yapın? Uyuyun. Yani kitap okuyun, araştırma yapın ya da ne bileyim spor yapın. Televizyon haricinde her yapabileceğiniz birçok alternatif var arkadaşlar. Kendinize bir evcil hayvan edinin. Evcil hayvanlar sizi eğlendirir. Yani artı sizi koşturur. Eğer koşan bir evcil hayvan alırsanız. Eğlendirir, koşturur, yorar. Benim kuşum var. En ideal pet shop'lardan alabileceğiniz en ideal kuş. Hem fiyatı açısından hem de bakımı açısından. Kedi köpek alırsanız zaten fiyatları uçuk. Zaten fiyatlarının yanında hadi fiyatı buldunuz diyelim. 100 liraya bir tane kedi buldunuz ya da köpek buldunuz, golden aldınız. Fakat bakımı çok masraflı. Artı evden kaçma olasılığı da var. Ama kuş her yeri kapattığınızda hiçbir yerden kaçamıyor. Sadece tek sorun <laughs> onun da durmadan uçması. Yani gerçi kanatları kesildiğinde bir süreliğine uçamıyor. Fakat ben kestirmemenizi yanındayım. Yani kestirmeyin kuş alırsanız kanatlarını. Spor yapın arkadaşlar. Spor yapmak sizi yoracaktır. Akşamları erken yatmanıza, sabahları geç kalkmanıza neden olacaktır. Dekorasyonla ilgilenin. Dekorasyonla ilgilenirken odanızı fazla kalabalıklaştırmayın, bir yerlere de dağıtmayın. Dekorasyonla ilgilenmek ruhunuzu boşaltacaktır. Boşaltıyor, boşaltıyor, boşaltıyor ve sizi yoracaktır. Bir onu buradan çek, onu oraya koy falan. Birçok yorulacaksınız ve uyuyabilirsiniz. Kendinizi yoracak aktivitelerden bahsettik. Bir de zaman geçirebileceğiniz bir arkadaş grubunda da bahsetmek gayet normal. Yani bir arkadaş grubu oluşturun. Yani 3 kişilik, 5 kişilik olabilir. Onlarla vakit geçirirken zamanın su gibi aktığını hissedeceksiniz. Bu da ışık. Arkadaşlar sizlere tam 10 tane madde söyledim. 10 tane maddeden kaçını uygulayabilirsiniz? Birçoğunu uygulayabilirsiniz. Mesela sabahları geç kalkabilirsiniz, akşam erken yatabilirsiniz, fazla yemeyebilirsiniz, koşu yapabilirsiniz, spor yapabilirsiniz. Tabi bu sıcakta nerelerde yapacağız? Ey mübarek yiğit diyebilirsiniz. Spor salonlarında yapabilirsiniz ya da evde klimayı açıp kendinize spor yapabilirsiniz arkadaşlar. Spor uygulamaları var. Telefonunuzu yüklediğinizde onlardan spor yapabiliyorsunuz. Siesta yapabilirsiniz ama siesta yaparsanız mutlaka mutlaka sabahları erken kalkın ya da siesta yapmayacaksanız sabahları geç kalkın.
Televizyona gömülmeyin. Televizyonu izlerken zaman nasıl su gibi aktığını değil, zamanın nasıl taş gibi donduğunu görebilirsiniz. Kendinize evcil hayvan edinin. Fiyatı uygun bulabilirseniz kedi köpek olabilir ama bakımları zor olduğu için kuşu tavsiye ediyorum ve kuşun da kanatlarının kesilmemesini rica ediyorum. Spor yapabilirsiniz. Spor ne dedim ben biraz önce? Evde klimayı açıp telefonunuzda da şey yapabilirsiniz. Uygulamaları var. Uygulamalarını indirerek evde de yapabilirsiniz sporunuzu, koşunuzu falan. Tabii ikinci katta, üçüncü katta oluşturmuyorsunuz. Koşu yapmayın. Dekorasyona ilgilen, dekorasyon ilgilenme. Onu bunu çek. Ruhunuzu boşaltır. Hem ruhunuzu boşaltır. Onu bunu çek. Onu oraya koy. Bunu oraya koy. Bunu oraya koy falan. Sizi yoracaktır. Umuyorum yorar. Kendinize bir arkadaş grubu oluşturun. Zamanın su gibi aktığını göreceksiniz size. Televizyon izlerken taş gibi donduğunu değil. Işığı tanıyorsunuz. Işığı tanıtan bir video çekmiştim ben. O anda şurada ışıkla göstereyim. Şurada tam kafamın üstünde bir yerlerde, şuralarda bir yerlerde artık siz bulun. Onu şey yapabilirsiniz, görebilirsiniz. Artı yeni bir format geliyor. Pırpırı birkaç video halinde anlatacağım arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi, yorum atın ki haftalık sohbet videoları bayağı azaldı, farkındayım. İnternetim bağlanır bağlanmaz sizinle birçok, yani bir günde yaklaşık 2 tane haftalık sohbet videosu gelebilir. Dikkatli olun arkadaşlar. Kendinizi bol bol yorun ve bol uykulu günler.